Yeniden çıkıyoruz biz şimdi. Çünkü tablet çekmedi. <laughs> O yüzden biz şimdi gene tarak tarakla tarıyoruz. Evet, tarıyoruz tarakla. Yeniden tarıyoruz. Yeniden tarıyoruz. <laughs> Yeniden tarıyoruz işte biz. Sonra Barbie yerinde dinlenecek. Yani.
Hı, tokalarını takacaksın sonra.
Evet sonra evet. Sonra tokalarını takacağım. Ama saçı kurumadı arkadaşlar diyecektim. Arkadaşlar işte saçı kurumadı. Biliyorsunuz tabii. <laughs> Kuruyacak zaman e, ne yapacağız değil mi biz baba?
Hı hı. Kuruması için bekleyeceğiz.
Evet. Kuruması için bekleyeceğiz. Saçı birazcık öyle e, toka açık kalacak. Sonra biz onun saçını toplayacağız. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Evet işte öyle arkadaşlar. Toplayacağız. Yani evet şimdi biz şunun saçlarını bitti taramak. Bu benim şu an bebeğim. Ben de onun annesiyim biliyorsun. O benim şu an annem değil biliyorum ama o benim şu an bebeğim değil mi?
Evet, senin güzel bebeğin o.
Evet ben de onun annesiyim.
Tamam, tertemiz oldu, yıkadın.
Orada da benim bir tane de bebeğim var. Nerede? Aha şurada.
Hı, tavşan bebeğin var.
Evet tavşan. Bir de kedi bebeğim var.
Hı, o da orada yatıyor.
Evet.
Tamam mı? Oldu mu?
Tamam değil.
Daha çok işin var mı? Toka mı takacaksın şimdi?
Evet toka takacak. Birazcık şöyle koruyacak.
Hadi tokasını tak.
Ben gidiyorum ama sen hala çekiyorsun videoyu, tamam mı?
Tamam.
Barbie'ye çekiyorsun.